Sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin konusu transformatörler. Transformatörler aynı frekanstaki voltajı yükselten veya alçaltan düzeneklerdir. Transformatörler günlük hayatta potansiyelin yükseltilmesi ve alçaltılması için kullanılır. Öncelikli olarak bir transformatörü birlikte tanıyalım. Şu ortada görmüş olduğumuz kare şeklindeki bölgeye bizler demir çekirdek diyoruz. Burası manyetik alanın iletilmesinde kullanılıyor. Birinci taraftaki sargımızın adına primer sargı diyoruz. İkinci taraftaki şuradaki sargımızın adına ise sekonder sargı diyoruz. Şimdi transformatör meydana getirilirken şuradaki sargı sayımıza NP primerin sargı sayısı, şuradaki sargı sayımıza ise NS sekonderin sargı sayısı deniyor. Buradan anlaşılacağı üzere bunlar sargı sayılarıdır. Evet, bunlara diğer isimle sarım sayısı adı da verilir. Şimdi primer dediğimiz bölgeden bir potansiyel uygulayarak sekonder dediğimiz bölgeden yeni bir potansiyel elde ederiz. Çok basit bir tanımına baktığımızda ise örneğin buradaki sarım sayısına N, buradaki sarım sayısına 3N dersek, birinci tarafta şu görmüş olduğumuz yerden 10 voltluk bir potansiyel uyguladığımızda karşı tarafta bunun 3 katı 30 voltluk bir potansiyel elde ederiz. Transformatörün görevi potansiyelin yükseltilmesi ve alçaltılmasıdır. Transformatör çeşitlerini incelediğimizde ise yükseltici transformatörler, alçaltıcı transformatörler diye iki grupta toplayabiliriz. Örneğin şu görmüş olduğumuz transformatör yükseltici transformatör ise buranın sarım sayısına NP demiştik. Buranın sarım sayısına ise NS adını vermiştik. Eğer NP sarım sayısı küçüktür NS ise buna biz yükselten transformatör diyoruz. Dolayısıyla bu transformatörün primerine bir gerilim uyguladığımızda sekonderinde elde ettiğimiz gerilim daha büyük olacaktır. Birinci tarafta uyguladığımız gerilime V primer, karşıda elde ettiğimiz gerilime ise V sekonder adını verirsek mutlaka V sekonderden elde ettiğimiz gerilim V primerden elde ettiğimiz gerilimden daha büyük olacaktır. Bu yükseltici bir transformatördür. Karşı tarafa baktığımızda ise yine buradaki sarım sayısına NP, buradakine ise NS adını verdiğimizde primerin sarım sayısı sekonderden daha büyükse bu alçaltan bir transformatördür. Uyguladığımız potansiyelden daha küçük bir potansiyel elde ederiz. Dolayısıyla buradan uygulamış olduğumuz potansiyel V primer, karşı taraftan aldığımız V sekonder ise mutlaka V primer V sekonderden daha büyük olacaktır. Bunu günlük hayattan örnek vermek gerekirse transformatörler şehir cereyanını yükseltir ve şehir cereyanını alçaltabilirler.
Transformatörde kullanılan ifadeler. Birincisi değiştirme oranı. Transformatörde sarım sayıların oranı bize uçlar arasındaki potansiyel farkı verecektir. Dolayısıyla burada V sekonder bölü V primer şeklinde yazabiliriz. Burada değiştirme oranı dediğimiz bir olay var. Bunu da şu şekilde ifade ediyoruz. V sekonder bölü V primer ya da N sekonder bölü N primer bize değiştirme oranını verir. Bir transformatörde 1 volt uygulayıp 8 volt elde ediyorsak bunun değiştirme oranına biz 8 diyoruz. Örneğin 3 volt uygulayıp 30 volt elde ediyorsak bunun değiştirme oranına da 10 ismini veriyoruz. İkinci ifademiz güç ifadesi. Elektrik devrelerinde güce baktığımızda P eşittir potansiyel fark çarpı akım şeklinde yazıyorduk. Dolayısıyla bunun birimine baktığımızda bunun birimi ise watt'tır. Pekala, güç ifadesi transformatörde nasıl yazılmalı? Verim eşittir. Burada alınan bölü transformatöre verilen enerji şeklinde yazabiliriz. Alınana baktığımızda sekonderden biz güç alıyoruz. Dolayısıyla sekonderin akımı çarpı sekonderin potansiyeli. Nereden veriyoruz? Primerden veriyoruz. O zaman primerin potansiyeli çarpı primerin akımı şeklinde yazabiliriz. Burada dikkat edilecek bir nokta var. Eğer verim %100 ise, verim %100 ise bunun anlamı şu demektir. V sekonder çarpı I sekonder eşittir V primer çarpı I primer ise buna biz ideal transformatör adını veriyoruz. Demek ki ideal transformatörlerde alınan güç verilen güce eşit olduğu için ismi ideal transformatör olarak adlandırılmıştır. Ardışık bağlı transformatörler. Şekilde görüldüğü gibi iki tane transformatörü arka arkaya bağladığımızda bizler bunlara ardışık bağlı transformatörler diyoruz. Burada K bobinine uygulanan alternatif gerilim sarım sayılarının oranına göre L bobininden, orada da P bobininden, daha sonra da R bobininden çıkış yapılarak buradan bir gerilim elde ederiz. Bu tür bağlanmış transformatörlerde LP bobinlerindeki voltaj değerleri sarım sayısına bakılmaksızın eşit olur. Neden diye soracak olursak, şurada görmüş olduğumuz L bobininin potansiyeli ile P bobininin potansiyeli birbirlerine paralel bağlı olduğu için VL potansiyeli her zaman VP potansiyeline eşittir. İkinci olarak burada girişte bir V1 gerilimi uygulayalım. Çıkışta da bir V son gerilimi elde edelim. V son gerilimini azaltmanın iki yolu var. Birincisi, Bu iki transformatörü düşüren transformatör yapmak. Bu nasıl olabilir? Şurada gördüğümüz K ile şurada gördüğümüz P bobinlerinin sarım sayısını artırırız. Böylelikle düşüren bir transformatör olur. İkincisi, bunun tam tersini yaparız. Şu çıkışlarımız yani L, buradaki çıkışımız ise R, bunların sarım sayılarını azaltır isek yine V son gerilimini azaltmış oluruz. Böyle bir düzenekte yine transformatörler için yazdığımız sarım sayıların oranı potansiyellerin oranına eşittir. Burada dikkat edileceği üzere VL potansiyeli V'ye eşit demiştik daha önceden. Burada da yine NR bölü NP, VR bölü VP yazabiliriz. Örnek 1. Bir transformatörün primerindeki sarım sayısı NP, sekonderindeki sarım sayısı NS'den küçüktür. Yani burası N ise şurası 2N diyebiliriz. Bu transformatörün primerine uygulanan gerilim VP, alınan akım IP, sekonderinden alınan gerilim VS, akım ise IS'dir. Transformatörün verimi %100 olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikli olarak transformatörlerde şöyle diyebiliriz. Burada bize verilen ifade, dikkat edersek sarım sayısı, sekonderin sarım sayısı primerin sarım sayısından büyüktür. Dolayısıyla burada 10 voltluk bir potansiyel uyguladığımız takdirde şu karşı taraftan 20 voltluk bir potansiyel elde ederiz. Dolayısıyla bir numaralı yargımız doğrudur. Sekonderden alınan gerilim daha büyüktür. İkincisi, ideal transformatörlerde güçler eşitti. Dolayısıyla primerin gücüne baktığımızda V primer çarpı I primer eşittir V sekonder çarpı I sekonder. Bu bağıntıyı şu şekilde ifade edersek, sekonder gerilimi büyüktür primer gerilimi ise şu eşitliğin sağlanabilmesi için I primer de büyük olmalı I sekonder diyebiliriz. Yani 2 numaralı yargımız da doğrudur. Üçüncüye baktığımız takdirde şu yukarıdaki ifademizi çekersek burada V sekonder bölü V primer eşittir I primer bölü I sekonder yazabiliriz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir. İkinci sorumuz, ideal XY transformatörlerinin KLMNP bobinlerindeki sarım sayıları N, 2N, 3N ve N'dir. Dikkatlice yazalım. Şurası N kadar, burası 2N kadar, şu gördüğümüz yer 3N ve burası ise N'dir. X transformatörünün K bobinine V1 alternatif gerilim uygulandığında Y'den V2 gerilimi elde edildiğine göre V1 bölü V2 oranı kaçtır? Bunu basit bir mantıkla çözmeye çalışalım.
Şu gördüğümüz yükseltici bir transformatördür. N'den 2N'e çıkmış. Örneğin bu ifademizde şurasına 30 volt gerilim uyguladığımız takdirde burası onun iki katı olacağı için buradan biz 60 volt gerilim elde ederiz. L ve P bobinlerinin sarım sayılarına bakılmaksızın paralel bağlandıkları için buraya da 60 volt yazabiliriz. 3N'de 60 volt olursa N'de 3'te 1'i kadar olacaktır. 20 volt olacaktır. Dikkatlice bakalım. V1 gerilimine baktığımızda 30 volt değerini vermiştik. V2 gerilimine baktığımızda ise 20 volt gerilimini elde ettik. Cevabımız 3/2 D seçeneğidir. Şekildeki gibi bağlanmış XY transformatörlerinin KLMNP bobinlerinin sarım sayıları sırasıyla NKNL, NM, NP'dir. X transformatörüne 100 voltluk alternatif gerilim uygulandığında Y'den 50 voltluk gerilim elde ediliyor. K bölü L oranı 10 olduğuna göre NM bölü NP oranı kaçtır? Bize verilen değerleri yerine yazarsak K bölü L oranı 10 olduğuna göre buraya 10N, buraya da N diyebiliriz. Buraya dikkatlice bakarsak bu görmüş olduğumuz yerde elde edilen gerilime baktığımızda 100 volt gerilim uygulanmış. Burada ise sarım sayılarına göre 10 volt gerilim elde edilmesi lazım. L ve P bobinlerinin sarım sayılarına bakılmaksızın burası 10 volt ise buraya da 10 volt deriz. Buraya baktığımızda 10 volt 50 volta yükselmiş. Eğer buranın sarım sayısına N dersek burası 5 katına yükseldiği için buraya 5N dememiz lazım. O zaman M'nin sarım sayısı N, P'nin sarım sayısı 5N olduğu için N bölü 5N 1 bölü 5 olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.